Başka bir şey diyecek miyiz? Bir konuşalım ya.
Özledik ya.
Özledik değil mi?
Özledik ya.
Seyircimizi özledik.
Ama çok az kaldı.
Nerede çekim yapıyoruz?
Ay onu söyleme.
<laughs> Hadi öpüyorum sizi.
Herkes ayrılıyor mu?
Size e, şunu göstereyim.
Ne? Ah, kafama çarptı. Gel gel. Okay, live. What's up?
Oteli burası.
Ah.
Ben yayında.
Kafamı unuttum saçımı.
Aa! <clears throat> Evet, pardon, pardon.
Evet.
Ben hiç unuttum onu. Şeye konsantreyim mi?
Artık live'lar bu ikili.
Ya.
Çünkü Haziran derseniz on altı Haziran daha tatlı olur hepimiz için.
Neden?
Oo. Bilmiyorum, ilginç. Ama öyle şeyler yok
Çünkü
İkinci bölüm de çok
artık. Artık
rahat rahat.
güzel olacak.
yok ya, yok yok.
Onu da düşünüyoruz.
dokuzunda geliyoruz.
İkinci, çünkü o da tam olarak ikinci bölüme denk geliyor.
Evet.
İkinci bölüm de çok güzel olacak. O konuda da ona da vakıfız.
Ama çok samimi söylüyorum. Çok gerçekten şunu söylüyorum. Önceki e, sezonun aralarında bazı bölümler için aynısını söyleyemezdim ama ben bu yeni sezonun ilk iki şu anda
Çok güzel olacak.
Çok heyecanlıyız.
oynadığımız bölümde ben
Ben
Yeni, yani yeni sezon diyorsun, yeni sezon değil.
bayıldım.
Son on bir bölümü.
Ama ikinci sezon yazıyor senaryolarda.
<laughs> Ama değil yani ikinci sezon.
Ya işte ikinci sezonumuz diyelim.
Ama son...
Ben bu yeni sezonun ilk iki şu anda
Çok güzel olacak.
Çok heyecanlıyız.
oynadığımız bölümde ben
Ben
Yeni, yani yeni sezon diyorsun, yeni sezon değil.
bayıldım.
Son on bir bölümü.
Ama ikinci sezon yazıyor senaryolarda.
<laughs> Ama değil yani ikinci sezon.
Ya işte ikinci sezonumuz diyelim.
Ama son on üç.
Sabit bir final hikayesi. Bir final hikayesi.
Belki ama belki uzar, belki uzar, belki uzar.
Kısmet.
Şu an yapımcı
<laughs>
Neler mümkün?
kafasını vuruyor.
<laughs>
Aynen.
Sus!
Neler mümkün?
Bugün Hande, bugün Hande öyle ama hani böyle
Bir şey diyeceğim. Aynen. Hande
Ben bugün öyle.
kulağına kulağına fısıldayıp götür.
giriyor böyle. dokuz Haziran yalnız.
Retro bu. Tutulma var, tutulma var.
<laughs> Ama gerçekten harika ya.
Beni
Ben
Ay hem
tutuyor.
ben çok keyif
yay hem ikizler.
Ben de, ben de.
alıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim. Sizi seviyorum. Ben eve gidiyorum.
Öpüyorum.
Sizi de seviyorum.
Ben de gidiyorum siz.
Görüşürüz.
Sen de mi gidiyorsun?
Siz çalışacaksınız,
Dur bir
Bak işte
ben gidiyorum.
şey konuşalım ya.
görüyorsunuz değil mi? Yeni sezonda bu ikili artık bu ikili deli gibi çalışıyor.
Hande kaçta geldiniz?
Biz çalışıyoruz.
Onlar hiç çalışmıyor.
Biz
Yedi.